Yeniden Refah Partisi, bakın bu seçimden sandıklardan birinci parti olarak çıkacağız. Göreceksiniz. otuz bir Mart akşamı tekrar çağırın beni. bir Nisan sabahı şimdiden randevulaşalım.
Bir dakika.
Yeniden Refah Partisi'nin gücünü anlatıyorum. Bakın tam da geleceğim işte oraya, ittifaka geleceğim.
Birinci parti çıkacak.
Biz birinci parti çıkacağız. Evet.
Bu seçimde.
Bu seçimde göreceksiniz. Göreceksiniz. Ben inanarak söylüyorum bunu. Kamuoyu araştırmaları da bunu gösteriyor. Şimdi biz
Yani bu birinci parti çıkmak demek yüzde kırk iki falan, yüzde otuz.
evet yok şöyle yani e, şimdi yerel seçimlerde muhtar seçiyorsunuz, belediye başkanı seçiyorsunuz. Yani e, başkanlık sistemi gibi değil. yüzde elli artı yüzde elliye kadar gitmenize gerek yok. Yani yüzde yirmi ile seçilebiliyorsunuz.
Yani yüzde kaç mesela?
yüzde on sekizde seçilebiliyorsunuz. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ile seçilebiliyorsunuz.
Hayır hayır. Ha o seçilmek, ben seçmek için demiyorum. Yani AK Parti şey Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı,
Seçilmek için diyorum. Sandıklardan birinci parti olarak çıkacağız. En çok belediyeyi kazanan parti olarak çıkacağız.
peki şimdi zurnanın zırt dediği yere geldim.
Evet, buyursunlar.
Şimdi e, sizin adınız çok sıkça görüşüldü.
Evet.
Hatta ben bir ara e, Refah Partisi tabandan bana yazdılar. Dediler ki ya bak dedi Mehmet e, Bey Altınöz İstanbul'da aday istiyor. AK Partililer de İstanbul'da kaybetti bir seçimde.
Hı hı.
AK Partililer Mehmet Altınöz'ü aday gösterseler ya ya da bunu destekleseler ya diye bir şey geldi.
Evet.
Ee, tabii Murat Kurum ismi açıklandı. Yani bu talep herhalde şeyde, külliyeye de Cumhurbaşkanı'na da ulaştı.
Evet. Evet.
Ama karşılık bulmadı. Şimdi e, az önce de ifade ettiğim gibi kritik bir eşikteyiz. Hani dolar dediler diyorlar ya otuz lira eşiğinde falan.
Evet.
Bu da öyle bir şey.
Hı. Evet.
Çok kritik yani. Ee, ne aşamada son durum nedir? Yani sizin tahmininiz nedir? Ne karar çıkar? Bir. İkincisi, siz ne istiyorsunuz AK Parti'den ya da Cumhur İttifakı'ndan e, İstanbul'da, Ankara'da veya Konya'da aday göstermemek için, yani Cumhur İttifakı'nı desteklemek için, tabii bütün illerde değil.
Evet.
AK Parti'den sizin talebiniz nedir?
Bizim AK Parti'den talebimiz yok. Baştan şöyle başlayalım. Yani bu ittifak nasıl şekilleniyor ona paylaşayım ben ilk önce.
Konya'yı istediniz mi?
Yani yok istemedik.
Konya'yı istediniz mi?
İttifak görüşmesi nasıl şekilleniyor onu paylaşalım. Öncelikle AK Parti yöneticileri bizimle görüşmek istediklerini ifade ettiler ve bu görüşme İstanbul, Ankara, İzmir'de bizim AK Parti adaylarını desteklememiz yönündeydi.
Üç il.
Üç il, bu illerde büyükşehir belediye başkanlarını destekleyeceğiz. İlçelerde bir şey yok.
Hı hı.
Yani biz ilçelerde kendi adaylarımızı zaten çıkartıyoruz. Mesela ben bugün İstanbul İl Divanı'ndan geldim.
Beşiktaş'ta çıkarıyor musunuz?
Salonlara sığmıyor. Yani E, salonlara artık bizim teşkilat giremiyor. Hatta kapalı spor salonunda yapalım dedim il başkanımıza. Çünkü gerçekten de muazzam bir teşkilat, heyecanlı, aktif, dinamik. Yani yerel seçimlere hazırız. Mahalle başkanlarımızı atamışız, baş müşahitlerimizi atamışız. Yani e, Yeniden Refah Partisi zaten çok güçlü bir parti. E, bizim Yeniden Refah Partisi olarak bu talebe karşılık Sayın Cumhurbaşkanımızla bizim kamuoyuyla paylaştığımız bazı açıklamalarımız oldu. Burada bu açıklamaları da biz yaptığımız için, İstanbul İl Sorumlusu olduğumuz için, aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısı olduğumuz için bizim ismimizin geçmesi gayet doğal. Bunu bir kenara koyuyorum. Ama burada biz işte ben olayım da o yüzden Cumhur İttifakı Mehmet Altınöz'ün adaylığını e, desteklemek suretiyle İstanbul'da bize destek versin e, düsturuyla hareket etmiyoruz. Hayır.
Hı hı.
Bunu bir kenara koyuyoruz. Elbette Genel Başkanımız ve teşkilatımız hayır hayır öyle bir şey hiçbir zaman demedik.
Önce ben demiyoruz diyorsun.
Yani sonuç itibariyle bu yaşa kadar da biz devlette herhangi bir makamda mevkide de görev yapmadık. Yani onları isteseydik şimdiye kadar birçok makam mevkide bulunurduk. Böyle bir talebimiz yok.
Evet.
Aksine bu işi daha iyi yapabilecek arkadaşlar varsa her zaman da destekleriz. Geçmişte de öyle oldu. Bundan sonra da öyle olacak. Bizim şöyle bir paylaşımımız oldu Hadi Bey. Dedik ki iki bin on dokuz yılında AK Parti iktidardayken İstanbul ve Ankara'yı kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da Sayın İmamoğlu, Ankara'da da Sayın Yavaş belediye başkanlıklarını kazanarak yaklaşık işte beş yıldır görevlerinin başındalar.
Çünkü Saadet kaybettirdi.
Yani e, Saadet adına yorum yapamıyorum. Onu onu evet yani o dönemde o dönemle alakalı yorum yapmamız bizim için uygun olmaz.
Hayır, siz o zaman yoktunuz o açıdan.
Şimdi biz de şu anda Türkiye'nin yükselen partisiyiz, yıldız partisiyiz. Bakın Yeniden Refah Partisi take off diyoruz yani uçak hani pistte hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Ondan sonra ön teker kalkıyor, burnu, sonra arka iki teker kalkıyor, uçak kırk beş derece açıyla yukarıya doğru gidiyor. Şimdi bizim partimiz bu durumda ve çok hızlı gidiyoruz. Dedim ki bazı televizyon programlarında paylaştık. Ee, biraz sonra da zaten görselleri lütfen paylaşalım. Yani partimizin gücünü görmek için söylüyorum. Şimdi bazı insanlar diyebilir ki ya siz iktidar partisi değilsiniz Sayın Altınöz. Yani o kadar da değil.
Şu şu şeyi kapatalım, e, şeye geçeceğim.
Şimdi ben bunları görüyorum. Heh, yani bir
Yani bu e, süreci bir anlatın bize.
işte o süreci tam da anlatıyorum. Yani bizim e, bu yerel seçimlerdeki tamam Yeniden Refah Partisi, AK Parti daha önce bir ittifak yaptı zaten. O ittifakı da konuşmamız lazım. Yani o ittifakla alakalı da otuz maddemiz var.
Tabii tabii.
O otuz maddenin hayata geçip geçmemesi meselesi de tam da bugünü ilgilendiren konular. Yani bugünkü ekonomik şartları, bugünkü işte o özellikle sınır ötesi harekatı ilgilendiren, Pençe Kilit harekatını da ilgilendiren konular. Bunlar birbirleriyle çok e, bağlantılı konular.
Bağlı.
Yani sonuçta burayı devam ediyorum.
Burayı burayı atı şey.
Dedik ki görünen o ki ben sahada çok gezen bir kardeşinizim.
Yani seksen bir ilçe dokuz yüz yirmi iki, seksen bir il dokuz yüz yirmi iki ilçeyi biz on beş günde bir tarıyoruz.
Hı hı.
on beş günde bir. Bizim Anadolu buluşmalarımız var. Genel başkanımızla birlikte bir şehre gidiyoruz. O şehirde, şehir merkezinde genel başkanımız heyetiyle birlikte tarama yapıyor. S T K'ları ziyaret ediyor, kahveleri ziyaret ediyor, esnafı ziyaret ediyor. Orada ileri gelen insanlarla görüşme yapıyor. Yani e, kanaat önderleri de dahil olmak.
Ne demek istiyorsunuz burada?
Şunu demek istiyorum. Biz sahayı çok iyi biliyoruz. Biz de ilçelerde geziyoruz.
Tamam.
Ben ilçeleri gezmeyi çok seviyorum.
Tamam.
Görüyoruz ki vatandaş yeniden refah diyor. Ya bunu ben söylemiyorum. Ben buraya propaganda yapmaya gelmedim Hadi Bey. Yani ben burada partimi anlatırım elbette ama inanın bakın şu anda yazanlara sorun. Yeniden Refah Partisi sahada nasıl?
Yazıyorlar.
Şu anda Yeniden Refah Partisi bakın bu seçimden sandıklardan birinci parti olarak çıkacağız. Göreceksiniz. otuz bir Mart akşamı tekrar çağırın beni. bir Nisan sabahı şimdiden randevulaşalım.
Bir dakika.
Yeniden Refah Partisi'nin gücünü anlatıyorum. Bakın tam da geleceğim işte oraya, ittifaka geleceğim.
Birinci parti çıkacak.
Biz birinci parti çıkacağız. Evet.
Bu seçimde.
Bu seçimde göreceksiniz. Göreceksiniz. Ben inanarak söylüyorum bunu. Kamuoyu araştırmaları da bunu gösteriyor. Şimdi biz
Yani bu birinci parti çıkmak demek yüzde kırk iki falan, yüzde otuz.
evet yok şöyle yani e, şimdi yerel seçimlerde muhtar seçiyorsunuz, belediye başkanı seçiyorsunuz. Yani e, başkanlık sistemi gibi değil. yüzde elli artı yüzde elliye kadar gitmenize gerek yok. Yani yüzde yirmi ile seçilebiliyorsunuz.
Yani yüzde kaç mesela?
yüzde on sekizde seçilebiliyorsunuz. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ile seçilebiliyorsunuz.
Hayır hayır. Ha o seçilmek, ben seçmek için demiyorum. Yani AK Parti, şey, Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı
Seçilmek için diyorum. Sandıklardan birinci parti olarak çıkacağız. En çok belediyeyi kazanan parti olarak çıkacağız.
il, ilçelerde, beldelerde.
İl ve ilçelerde elbette.
Peki.
Vatandaş bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz?
Tamam.
Türkiye'nin şu anda yirmi iki yıllık AK Parti iktidarlarından vatandaş yorulmuş, memnun değil. Çok net. Ekonomik olarak da memnun değil. Ekonomi için ayrıca konuşalım.
Ama oy veriyor.
Ben ben bugün ekonomiyle alakalı konuşmak istemiyorum. Yani şehitlerimize saygımız var. Ekonomiyi konuşursak belki yanlış anlaşılabilir.
Biz şu şeyi kapatalım.
Ee, ittifakı, ittifakta diyoruz ki biz.
Bak şu ittifaka geleceğim Mehmet Bey.
Ya yok şimdi siz diyoruz Büyükşehir, İstanbul, Ankara'yı konuşuyorum.
Mehmet Bey bir dakika. <laughs> Mehmet Bey bir dakika. Uçağınız kaçacak. Bir dakika sonra.
Evet.
Şimdi önce şu şeyi, büyük şehirleri bağlayalım.
Tamam, İstanbul, Ankara'yı konuşuyorum.
Şimdi İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de ee, en son aşama nedir?
Tamam.
Yeniden Refah kararını verdi mi?
Tamam, biz de şunu söylüyoruz işte, diyoruz ki bakın yok konuşuyoruz işte.
Verdiniz mi kararını?
Şimdi şu anda verilmiş bir karar yok. Bir de zaten biz yani onların da bize e, tam olarak ne söylediğini anlamaya çalışıyoruz. Yani AK Parti heyetini yok yani bizden biz bizim talebimizden ziyade biz ilkeler üzerinde konuşuyoruz.
Talepleri nedir bilmiyorsunuz. Hayır, onların talebi, AK Parti'nin talebi nedir bilmiyorsun.
Ha, o, onlar bizi destekleyin diyorlar.
Evet. Neyin karşılığında?
Tamam, ne karşılığında işte meclis üyeliği verebiliriz gibi bazı e, önerileri var ama onunla alakalı da net olarak işte
İlçe belediyeleri İstanbul'da mesela.
ilçe belediyelerle alakalı bir e, teklifleri yok. Yani biz size şu ilçeyi verelim, bu ilçeyi alalım, bu ili verelim.
Sizin güçlü olduğunuz ilçe İstanbul'da hangi ilçeler var?
Biz bütün ilçelerde güçlüyüz.
O zaman hepsini mi istiyorsunuz?
Hepsini istemiyoruz. Biz kendimiz <laughs> gireceğiz diyoruz. Yani eğer onlar bize makul, bizim e, kalbimize, gönlümüze yatan bir teklif getirmezlerse biz zaten adaylarımızı seçip yolumuza devam edebiliriz.
İşte oradaki kalbiniz, yani kalbinize göre ki teklif nedir yani onu,
Bizim aday problemimiz yok Hadi Bey. Bakın ben tekrar edeyim. Biz, onlar bize teklif etti. Biz onlara gidip de ya işte biz sizi destekleyelim, siz bize işte şuraları şuraları verin gibi bir teklifimiz yok. Bizim böyle bir teklifimiz yok. Bizim on dört Mart'ta da bir teklif, on dört Mayıs'ta da.
on, tamam, onların sizin kalbinize göre nasıl bir teklif getirmesini bekliyorsunuz?
İşte şöyle orada e, onların, ya bunu onlar karar verecekler. Yani ben şimdi onlarla oturup da pazarlık yapacak değilim ki. Ben zaten yola çıkmışım, ben gidiyorum.
E ne konuşuyorsunuz?
Yani Yeniden Refah Partisi olarak biz zaten İstanbul'da da Ankara'da da seksen bir ilde de dokuz yüz yirmi iki ilçede de adaylarımızın çıkartılması ile ilgili biz işte bu, bu heyetler şöyle, onların teklifi nedir onu anlamaya çalışıyoruz.
Tam bu heyetler ne konuşuyor? Çay kahve mi içiyor?
Zaten burada somut bir teklif ortada yok. Yani meclis üyeliği verilmesi gibi bir cümleden bahsetti başkanlarımız.
Hı hı.
Ama tabii sadece meclis üyeliği vermek suretiyle de yani biz İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de niye AK Parti'yi destekleyelim? Ben bunu kimseye anlatamam. Ben bunu kendime anlatamıyorum zaten. Bırakın bizim tabanımızı anlatmayı. Böyle bir şey olamaz yani.
Şimdi ben ben de şey gibi konuşayım.
Şimdi
Şirin Payzın gibi konuşayım.
buyurun.
Ne işiniz var sizin İstanbul'da? <laughs> Şey, Maçoğlu'na dediler ya, Tunceli'den gelmiş, ne işin var senin Kadıköy'de?
Yok, İstanbul'da işimiz var. Biz
Hassas bir taraf.
şöyle,
Yani şimdi ben de şöyle söylüyorum, ironi yapıyorum tabii de.
ama biz İstanbul'u kazanabiliriz. Biz doksan dörtte kazandık. Bizim doksan dörtte Refah Partisi ile birlikte Sayın Erdoğan belediye başkan adayıydı. Hiçbir şans verilmiyordu.
Ya bu şartlarda İmam İmamoğlu'nun, ben o dönemi bilirim.
Kazanacağına ilişkin kazandı. Nasıl kazandı? Bu teşkilat çalıştı.
O dönemdeki o dönemdeki propaganda neydi?
Evet.
Tamamdır inşallah.
Tamam inşallah.
Tamam inşallah.
Hı hı.
Yani e, evet bak şimdi o, o dönemdeki, ben bir şey söyleyeyim.
Şimdi de tamam inşallah diyoruz biz. Şu anda bizim sloganımız o.
O dönemdeki propaganda gerçekten başka bir şeydi. İstanbul'u sarmıştı yani. Yani
Sizinle bir esnaf ziyareti yapalım mı?
yapalım, her zaman gelirim.
Çıkalım şuradan. Bir esnaf ziyareti.
Şimdi değil, şimdi konuşalım.
Yok yani programdan sonra bakın yani
<laughs> Şimdi ben benim esnaf ziyaretine gelirim. Bak ben burada şunu söyleyeyim.
benimle birlikte gezmeniz lazım Hadi Bey. O zaman çok farklı olacak. Bakın İstanbul, ne işiniz var İstanbul'da derken İstanbul bizim işimiz zaten.
Ben demiyorum onu.
Heh, şimdi Payzın diyor diyorsunuz ya.
Ben diyorum ki ben diyorum ki burada evet orada şu var.
Şimdi Payzın gibi konuşayım diyorsunuz. Öyle bir soru sorayım. Evet.
Hassas bir denge var ya. Şimdi Şirin demesin Hadi Özışık da benim gibi konuştu. Hayır, ben onu demiyorum.
Evet.
Tabii ki aday olabilirsiniz.
Evet.
Tunceli'de de aday olabilirsiniz.
Tabii orada da adaylarımız var.
İstanbul'da da aday.
Tunceli'yi de kazanacağız. Evet.
Şimdi buradaki hassas denge şu.
Hı.
Bir kritik eşik var. Herkes birbirine. Şimdi mesela karşı taraf E, Meral Akşener'i ihanetle suçluyor. Bizim burada dün bir arkadaşımız yazdı, dedi ki Erbakan bu ihaneti yapamaz. Dedim ki ihanet deme. Bak Erbakan geçen sefer hepinizi dedim dövdü. Niye? Cumhur İttifakı'na katılmayacaklardı. Hepiniz kıyameti kopardınız. Döndü. Biz Cumhur İttifakı ile beraberiz. Gerekçesini de söyledi.
Gerekçesi otuz maddeydi.
Evet. O onun haricinde önce beka dedi.
Evet.
Beka dedi. Şimdi İstanbul'da mesela Üsküdar'da adayınız var mı?
Var.
Kesin mi?
Tabii tabii çıkarttık.
Çıkardınız.
Çıkarttık, evet.
Üsküdar mesela
İlçe başkanımız otuz altı yaşında maşallah genç pırıl pırıl bir belediye başkan adayımız.
gelsin burada konuşturalım.
Turgut kardeşimiz tabii ben.
Üsküdar terazi şöyle.
Evet.
Şöyle yani.
Hı.
Çünkü e, İstanbul'da e, İstanbul seçimleri yapıldığında Cumhurbaşkanı alınan sonuçlara baktığımızda Cumhurbaşkanı seçiminde AK Parti'nin elindeki belediyelerin önemli bir kısmı orada ikinci sıraya düştü Kılıçdaroğlu'na karşı.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
E, C H P de burada çok iyi bir aday çıkardı.
Hı hı.
Şimdi dengeler mesela bunlar konuşulacak, tartışılacak. İşte adayınız çıktı. Geri çekilme ihtimali olur mu?
Yok, adaylarımızı geri çekmeyiz.
Yarın siz çıktınız.
Niye çekelim canım?
Net. Yarın mesela siz e, aday oldunuz.
Tabii canım.
Netleşti.
Tamam.
E, anketler de çıktı.
Anketlerde biz güçlüyüz ki. Niye çekilelim? Ben de diyorum ki iki bin on dokuzda AK Parti İstanbul, Ankara'yı kaybetmiş Hadi Bey. Gerçekçi olalım lütfen. Şimdi yine kaybedecek. Ben söylüyorum bunu. Görüyorum sahada. Bak AK Parti yorgun.
Ben bu sefer kaybedeceğini zannetmiyorum.
AK Parti halsiz. Biliyorsunuz yani e, genel itibariyle ben görüyorum bunu. Gerçekten görüyorum. Teşkilatlara bakın. Heyecan kalmamış. Ben görüyorum sahada. Ve AK Parti'den bize çok ciddi bir teşkilat gücü geliyor.
Yönelme var.
Geliyor şu anda.
Evet.
Yani biz diyoruz ki <coughs> şu öneride bulunduk. İstanbul'da adaylarını açıkladılar. Kendileri bilir.
Sizin tahmininiz nedir?
Biz dedik ki siz bu seçimde Yeniden Refah Partisi'nin adaylarını destekleyin İstanbul'da, Ankara'da. Yeniden Refah Partisi kazan- zaten kazanacak. Zaten kazanacak. E siz de kazanmış olursunuz. Gelin bizi destekleyin dedik. Bir de bizim en son on dört Mayıs'ta biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'na vermiş olduğumuz bir destek var. Onlar da vefalarını göstersinler Hadi Bey. Niye biz devamlı AK Parti'yi destekliyoruz? Ben bunu da anlamıyorum. Yani biz AK Parti'yi desteklemek için kurulmuş bir parti değiliz ki. Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır.
Yani bir kere bunun bize söylenmesini de ben anlamıyorum.
Mesela şöyle.
Yani AK Parti çalışsın, kazansın o zaman. Bize niye teklif getiriyor?
O zaman niye bu ittifaklar var?
Hayır, ittifak şöyle bakın. Biz on dört Mayıs'taki ittifakla şimdi iki şeyi birbirine karıştırmamamız lazım. Birisi Genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimi. Buradaki seçim yerel seçim. Burada biz muhtar seçeceğiz. Belediye başkanı seçeceğiz. Meclis üyesi seçeceğiz. Büyükşehir Belediye meclis üyesi seçeceğiz.
Sizin bu konuş sizin bu konuşmanızdan ben yeniden Refah Partisi kararını vermiş sonucunu çıkarıyorum.
dört, dört oy kullanacağız. Bakın. E ama yani şöyle şimdi zaten e, biraz önce konuştuğumuz konu da yani onların bize somut, açık, net yani bize matematiksel teklif getirecekler. Yani kusura bakmasınlar.
E daha erken bir dakika.
E biz şimdi onlara zaten on dört Mayıs'ta gereken desteği verdik. Ya Cumhurbaşkanlığını verdik Hadi Bey. Cumhurbaşkanlığını verdik. Daha ne yapacağız? Onlar da vefalarını göstersinler. Niye mesela Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul'da, Ankara'daki adaylarını desteklemiyorlar? Neden? Sebep ne?
E demek ki şeye, kazanma sürecine bakıyorlar.
E tamam, e, o kazanıyorlarsa bize ihtiyaçları yok ki. O zaman kazansınlar. Yani o zaman bize niye gelip de ittifak yapalım diyorlar. Kazanıyorlarsa bize ihtiyaçları yok. Şimdi siz Üsküdar'dan bahsediyorsunuz.
Evet.
Üsküdar'da kazanıyorsa bana ihtiyacı yok ki.
İhtiyaç duyuyorlarsa
İhtiyaç duyuyorlarsa o zaman biz de diyoruz ki tamam bak biz size gerekeni yaptık.
yani
Cumhurbaşkanlığını verdik. Muhtarlık veya belediye başkanlığı değil. Üsküdar Belediye Başkanlığı Cumhurbaşkanı'yla karşılaştığınız zaman bir tartıya koyar mısınız? Devleti yönetiyorsunuz. Tek başına imza yetkisi var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Onlar da vefa borcunu ödesin. Kusura bakmasınlar. Onlar bizim kardeşimiz.
yani
E biz kardeşiz. E biz kardeşiz ama e şimdi siz mi karar vereceksiniz bizim hakkımıza, hukukumuza? Ben de onlara bunu soruyorum yani. Sonuçta benim koskoca bir teşkilatım var. Ben Yeniden Refah Partisi olarak seksen bir ile dokuz yüz yirmi iki için tabelamız var bizim.
teşkilatlar ne diyor Mehmet Bey?
Taş teşkilatımız kendi imkanlarıyla çalışıyor. Kendileri mallarıyla, canlarıyla çok aktif, dinamik bir çalışma sergiliyor.
Bu sefer ne diyor teşkilat?
Ya biz çok güçlü bir partiyiz. Bakın sandıkları patlatacağız. Bak bir Nisan sabahı buraya şu an itibariyle ilk önce de size çıkacağız. Çok çok önemli bir şey bakın.
Hay hay.
Bir gazetecilik olayı.
Ben gelirim, ben ben gelirim. Ben.
Evet.
Orada sıkıntı yok.
Ben de gelirim.
Kameraları da alırız, beraber gideriz yani.
Buyursunlar, bekleriz. Refah Partisi'nin tarihi genel merkez binası önünde açıklama yapacağız. Orada binlerce kamera dünyanın her yerinden gelecek. Orada çekim yapacaklar. Çünkü doksan dört ruhunu yaşatacağız. Çok net. Bakın doksan dörtte de böyle oldu. Sayın Erdoğan'ın, Sayın Gökçek'in kazanacağına hiç kimse inanmadı. Biz bunu söyledik. Ha, kendileri bilir. Onlar da diyebilirler ki ya öyle şey olur mu? Biz kendi adayımızı çıkartacağız. O zaman herkes kendi yoluna. E tamam, herkes kendi yoluna gidecekse evet.
Adaylarını zaten çıkardılar ama mesela şu anda Ankara var.
Yok, Ankara'da çıkartmadılar, İzmir'de çıkartmadılar.
Ankara'da sizin e, öne çıkan bir isim var mı?
Ankara'da isimlerimiz var. E, partimizde genel başkan yardımcılarımız var. Aynı zamanda şu anda bir iki flash isim var.
Kim var?
O isimler de e, çıkabilir.
Kim?
E, konuşulan isimler var. Ben şimdi kardeşlerimizle alakalı, başkanlarımızla alakalı isim verirsem yanlış anlaşılabilir. Çünkü bir yani sanki ben onları istiyormuşum gibi bir şey olmasın.
Hayır, hayır.
Sonuçta genel başkan yardımcılarımız on sekiz genel başkan yardımcımız var.
Ama bak ne kadar dikkatli konuşuyorsunuz.
Teş, teşkilatımız evet teşkilatımız var.
Keşke Doğan Bey de öyle konuşsaydı. <laughs> Yani ben sizin ağzınızdan laf alamıyorum maşallah. Doğan Bey bülbül gibi şakıyordu böyle.
Hassas bir konu. Belki de o da kızmıştır. Ee, o süreçte yürütülen politikaya karşı çıktığı için bunları söylemiş olabilir.
Peki bir şey bir şey söyleyeceğim.
Evet.